Bugün Togg ve Tesla videosu çekiyoruz yine arkadaşlar. T on F'in arkadan itişli ve uzun menzilli versiyonuyla Tesla Juniper var. İçeride bir tane de sürpriz konuğumuz var. Onunla birlikte çekeceğiz videoyu. Siz teknik verileri dinlerken biz arabalarımıza geçelim, hazırlıklarımızı yapalım. Arabalarda görüşürüz. Bugün pistimizin solunda Fastback Formula Togg T on F, sağında ise iki bin yirmi beş model Tesla Juniper S R var. Arabaların her ikisi de arkadan itişli ve iki yüz on sekiz beygir güce sahip. Tesla dört yüz otuz newton metre tork üretiyor, iki bin üç kilogram ve rüzgar direnci katsayısı sıfır virgül yirmi üç. Togg ise üç yüz elli newton metre tork üretiyor, iki bin yüz altı kilogram ve rüzgar direnci katsayısı sıfır virgül yirmi dört. Yani Tesla seksen newton metre fazla torka sahip, rüzgar direnci katsayısı sıfır virgül sıfır bir daha iyi ve yüz kilogram daha hafif. Bir ağırlık eşitleme yarışı daha bizi bekliyor gibi. Hadi yarışa geçelim. Şimdi Sayın Engin Özören.
Sayın Oğuzhan Bey, merhabalar.
Abi pistimize hoş geldin.
Yani çok methediyordun. Bir sürü videonu izlediğimiz zaman özeniyorduk. Dedik ki bir değil, iki değil, üç arabayla birlikte gelelim.
<laughs> Abi gerçekten bütün arabaların şu an bu pistte sana güzel bir hatıra fotoğrafı da çekelim bugün, mutlaka unutmayalım.
Gerçekten kanalın kapak fotoğrafı yapacağım. Üçünün bir arada bebeklerim demeyi düşünüyorum.
Olur abi, şöyle ileriye doğru çok güzel görünüyor zaten pist. Öyle güzel bir fotoğraf çekeriz sana. Şimdi bugünkü yarışımız için ne düşünüyorsun? Öncelikle araban tekrar hayırlı olsun. Videosunu zaten çekmiştik, tanıtım videosunu. Orada da güzelce anlatmıştık. Hayırlı olsun. Şimdiye kadarki izlenimlerin nasıl? O zaman araba çok yeniydi.
Seninleyken üç yüz elli kilometre dedi iki hafta önce.
Şimdi üç bin sekiz yüz kırk dört kilometrede.
Kilometrede. Üzerine üç bin beş yüz kilometre daha kullanmışız. Keyifli bir üç bin beş yüz kilometre oldu.
Abi inşallah çok daha uzun süre kullanırsın keyifle. Peki bugünkü yarışımız hakkında ne düşünüyorsun? Sence hangimiz kazanacak? Nasıl bir sonuç alacağız?
Vallahi kafa kafaya gitmesini temenni ediyorum. Yani ya da böyle bir birimizden birisi beş altı olacak gibi hissediyorum teknik verilerine göre ama bakalım göreceğiz.
Parmakla kazan.
Abi iki arabanın arasında bir miktar ağırlık farkı var. Az önce teknik veriler kısmında anlattım. Ben onun etkisiyle belki kazanabilirim diye düşünüyorum ama göreceğiz bakalım.
Senin tecrübenle bu araba yüz yetmiş altıda limitli. Biz dört yüz metre yüz yetmiş altıya varır mıyız?
Abi dört yüz metreden çok büyük olasılıkla yüz elli beş ile yüz elli sekiz arası bir şeyle geçeriz diye tahmin ediyorum.
O zaman iki arabada limite takılmayacak.
Asıl ben diğer sürprizleri merak ediyorum. O bir, bir sonraki bölümde çektiklerinde orada çok eğlenceli şeyler olacak.
Onu merakla beklesinler abi. O gerçekten ben de çok merak ediyorum. Ayrıca görsel olarak da çok güzel olacak. Yani sonucu belli olacak belki ama görsel olarak çok güzel bir video olacak bence.
Sana da bu yakışırdı zaten.
Zaten e, bu kadar ince detaylı
Programlı, müthiş bir yere bizi davet ettin. Misafirin olarak.
kendimi çok şanslı gördüm.
Gerçekten bu iş böyle yapılmış. Uz Media, sen Türkiye'nin gururusun efendim. O zaman bence yarışa başlayalım.
Estağfurullah abi. Çok teşekkür ederim güzel sözlerin için. Mahcup ediyorsun beni. Aynen. Yarışımıza başlayalım bir an önce. Herkes hazır. Arabalar da hazır.
Şimdi
Yarıştan birazcık bahsedelim. Senin arabada hem konfor hem de spor seçenekleri var. Bu arabada herhangi bir seçenek yok.
o yüzden ilk yarışta sen konforda yarış.
İkincisinde sporda yarış, üçüncüsünde de sporda ve gaz fren yaparak kalk.
Tamam. E S P kapatılabiliyor. Kapatayım mı bir tanesinde?
Abi evet, kapatabiliriz. Daha önceki tecrübelerimize dayanarak bu pistte
Patinaj çekmiyor arabalar. Ben buraya geldiğimde birazcık yağışlı olmasına
rağmen dünkü hava tekrar denedim. Araba herhangi bir şekilde patinaj çekmedi. Ondan dolayı sorun olacağını düşünmüyorum. Kapatabilirsin.
İstersen şu anda konforda dümdüz her şey açık kalkalım, bir bakalım ne oluyor.
Evet, istersen ilk yarışta söylediğim gibi trafikte standart nasıl kullanıyorsak o şekilde kullanalım. Ondan sonrakilerde bakarız. Şaka yapıyorsun. Yapma bunu. Geçeceğim. <laughs> Hop. Şöyle bir sıfır. <laughs> Abi o nasıl kalkıştı ya?
Bir de konfordaki kalkış yani. Ben de dedim niye bu araba gitmiyor? Sonra hatırladım konforda olduğumu.
Benim sıfır yüzüm yedi nokta sıfır üç, dört yüz metrede on beş nokta sıfır bir olmuş.
Güzel bir değer. Önceki aldığımız değerlerle neredeyse birebir aynı.
Şimdi bir de tekrar sen spor modunda dene.
Hocam ikinci deneme spora aldım ama fren gaz yapmıyorum şu anda. Bir bakalım nasıl bitecek. Sen kıl payı geçtin ilkinde.
Önce kalkamayacak sandım.
Yumuşak kalkıyor Togg. Gerçekten o
Torku tamamen vermiyor ilk anda. Sonra
bir anda arkadan gelmeye başlıyor. O da bence daha
konforlu, daha keyifli hissettiriyor kalkarken. Sonra geçtim. Sonra da ben geçtim. Çok enteresan bir yarış oldu yani gerçekten.
İzlemesi güzel oldu. Son dakika kim geçiyor? Bakalım şimdi hiç geçilmezsem belki ipi göğüsleyebilirim.
Evet, spor modunda kalkış anını da kaçırma abi sakın. Böyle milisaniyeler bile çok şey değiştiriyor.
Ben Ensar'ımın daha işaret parmağı havadaki ilk aşağı inişin...
bastım gaza. Hiç kusura bakmasın kimse.
<laughs> Bu sefer daha da fazla geçti.
Abi bu arabaların bak hep söylüyorum en çok neyine hastayım biliyor musunuz?
sıfır yüz yine yedi nokta sıfır üç.
dört yüz metrede on dört nokta doksan dokuz. Yani sadece sıfır nokta sıfır iki saniye fark etti.
Abi konforla spor arasında çok ufak bir başlangıç farkı vardı. Gerisi aynıydı.
Evet abi söylediğin gibi böyle bir, bir buçuk iki metre daha öne gittin sadece.
Spor moduna göre.
Bu sefer bir de fren gaz kalk bakalım ne değişecek.
Bu sefer biraz daha iyi kalktık ama sonra şurada bir yerde senin tarafında arkandan rüzgar...
Yoldan geçiyorsun.
Ya bak bu pistin taraflarıyla alakalı sürekli bir söyle.
Söylentiler, şaibeler çıkıp duruyor. Pistin bu
Tarafında kayganlaştırıcı, hızlandırıcı bir şey yok.
Bilmiyorum, hep sağdaki arabalar kazanıyor ya, bilerek yapıyorsunuz.
Yok yok abi pist az sonra bir de yer değiştirip yaparız o zaman, ne yapalım?
Sen kaç kiloydu Oğuzhan?
Ben yetmiş dört kiloyum.
Abi ben de yetmiş.
Ama olmaz ki, senin dört kilo avantajın var şimdi.
Abi şimdi bu defa araba sport modunda birazcık frene ve gaza basarak kalkarsan muhtemelen en iyi sonucu alacağız diye düşünüyorum.
Hadi bakalım.
Geçerim abi.
Az çek gazdan, az çek ha.
Hop. Şöyle üç sıfır. Arabalarımız yarışa her zamanki gibi D B Y Detailing'de hazırlandı. Detaylı bir şekilde temizlenen Tesla ve Togg yarışlardan hemen önce pistimizde tekrar yıkandı. İçeriğimize katkı sundukları için D B Y Detailing'e çok teşekkür ederiz. Şimdi ağırlıkları eşitlediğimiz drag yarışına geçiyoruz. Engin Bey, ikimizin arasında yaklaşık yüz otuz kilogram fark var iki arabanın arasında. Şuradan iki tane adamı benim arabaya bindirsem acaba ne olur?
Abi aralarında kaç kilo fark var?
Abi aralarında yaklaşık yüz otuz kilogram fark var. Şimdi
Ağırlıkları eşitleyeceğiz. Bir tane altmış,
bir tane de yetmiş kiloluk arkadaşımız var. Onlar binecek benim arabaya. Bakalım nasıl bir sonuç alacağız.
Hadi bakalım.
Gelin beyler. <laughs> Engin abi biz şu an üç kişiyiz arabada. Ağırlıklarımız eşitlendi. Bir de böyle deneyelim bakalım. Sen yine sporda başla.
ve launch kontrol yaparak başla.
İnanılmaz heyecanlı. Yok böyle bir şey.
Oo işte ağırlık değiştiriyor her şeyi ya.
Hoşça kal ya oğlum.
yedi elli üç oldu sıfır yüz.
<laughs> Hayır geçemezsin.
Böyle de geçemezsin. <laughs>
Hadi be. <laughs> Abi işte ağırlık her şeyi değiştiriyor. Benim sıfır yüz yedi nokta elli üç saniye oldu mesela. Yarım saniye fark ettirdi.
dört yüz metrede on beş otuz dokuz oldu. O da yarım saniye.
Niye yakın fark etti? Tebrik ediyorum.
Oğuzhan, videoya bununla başlamanı rica ediyorum. Sonra boşaltarak yaparız. <laughs>
Abi bir de sürücüleri değiştirip yapalım şu yarışı ya.
Olur abi.
Beyler ayaklarınıza sağlık. Sizin yüzünüzden yenildim ama. <laughs> Hadi görüşmek üzere. Aa, çok iyi gitti.
Oo. Sorun yok. Defalarca denediğimiz gibi burada bir yerde bu araba onu kopartıyor. Bu kadar.
Hala geliyor. <laughs> Tüh ya. Ah be. Arabaların boş haliyle yaptığımız drag yarışlarını Tesla kazandı. dört yüz metre çizgisine Tesla on beş saniyede, Togg ise on beş virgül beş saniyede ulaştı. Ağırlıkları eşitlediğimizde bu kez Togg kazandı. Tesla'nın dört yüz metre süresi ise on beş virgül yedi saniye oldu. Elektrikli otomobillerde ağırlığın önemini bir defa daha görmüş olduk. Abi şimdi drag yarışları için tebrik ediyorum ikimizi de. E, rolling yarışına geçiyoruz.
Rolling yarışını elli kilometre hızla yapacağız.
Buradan elli kilometre hıza çıkacağız. Yan yana geldiğimizde ben bir
iki ve üç diye sayacağım. üç dediğim anda yarışa başlayabiliriz.
sekiz yüz metre gideceğiz. sekiz yüz metre bayrağı bu ilk bayrak değil. İkinci
bayrak abi, siyah olan.
Ondan sonra da yaklaşık üç yüz elli dört yüz metre mesafemiz var frenlemek için. Bilgin olsun.
İyi olan kazansın.
Yani senin arabada limitör olduğu için yüz
yetmiş altı kilometre hızda kazanan birazcık belli gibi ama
yine de o noktaya kadar, limitöre girdiğin noktaya kadar nasıl gidecek?
Merak ediyorum. Onu bir görelim. Sonra belki bir şeyler ekleriz.
Oraya kadar yüz yetmiş altı yapacak mıyız biz ya?
Abi sıfırdan kalktığımızda dört yüz metrede yüz elli beş falan yapıyoruz işte. Büyük ihtimalle beş yüzüncü metrede de yüz yetmiş beş falan geçmiş oluruz.
Tamamdır.
O zaman haydi başlayalım. Şu anda otuz, kırk, elli kilometre hızdayız. Yan yanayız. bir, iki, üç.
Aaaa! Yok ya, hiçbir şansı yok. Hoşça kal.
Elveda Togg.
Şimdi fren denemesine geçiyoruz. Fren testini yüz yirmi kilometre hızla yapalım. Arabaların her ikisi de benzer kilometrelerde.
yüz yirmi kilometre hızla dört yüz metre çizgisine kadar gideceğiz.
Tam dört yüz metre çizgisine arabaların ön hizası geldiği anda frene basacağız.
Panik fren yapacağız maksimum gücümüzle.
Ve mümkün olan en kısa sürede durmaya çalışacağız. Bakalım bu defa hangisi kazanacak. Sende Continental Eco Contact altı lastikler var. Bende de Hankook lastikler var.
Bendekiler dört bin kilometreye yakın. Sendeki de on beş bin kilometre.
Evet abi. Her ikisi de yeni arabalar. Lastiklerin aşınma dereceleri falan belki aralarında bir miktar bunun aleyhine fark vardır ama görelim bakalım nasıl bir sonuç alacağız.
Zaten eğlence amaçlı yapıyoruz fren.
Bir de sen genelde fren testlerini kaybedersin. Bakalım kaybedeceğim mi?
<laughs> Göreceğiz.
Oğuzhan o değil de hazır pist bulmuşken geri geri bir kalkış yapalım mı kim geçiyor diye.
Yapalım. Olur. Yaparız bu bittikten sonra. Güzel. Şu an yüz dört kilometre, yüz yedi, yüz on.
Evet, yüz yirmideyiz.
Yes be! İşte bu be!
Abi Juniper frenlerken sapıtıyor ya. Gerçekten sapıtıyor araba.
Bendekini söyleyeyim. Togg mühendisleri yere çivi atma şeyi yapmışlar. Tok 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 diye. <laughs>
Buraya kadarki kısım için çok teşekkür ederim.
Ayaklarına sağlık gerçekten. Arabalarınla geldin. İçeriğimize çok büyük katkıda bulundun.
Dün de görüştük. Dün de gayet keyifliydi. Teşekkür ediyorum her şey için.
Video da çok keyifliydi. Umarım izleyiciler de keyif almıştır. Bunun gibi başka videolar da izlemek isterseniz kanalımızı ziyaret edebilirsiniz. Togg'un tanıtım videosu da var. Juniper'in tanıtım videosu da var. Hatta bunların yer aldığı başka drag yarışı videoları da var. Olacak ilerleyen zamanlarda. O yüzden kanalımıza abone olmayı da unutmayın lütfen. Şimdi
Şimdi Togg ve Tesla'yla bir de geri geri kalkış.
yarışı yapacağız. Bakalım hangimiz geçeceğiz. Bir de onu görelim istedi Engin abi. Ben de merak ettim öyle dedikten sonra.
Bir miktar videonu çekeriz. Ondan sonra videoyu kapatırız. Başka videolarda görüşmek üzere.
Abi hazırız. Arabaları geri vitese aldık. Arkadaşlarımız hazır. Çekim tamam. Drone tamam. Hadi başlayalım. Enteresan bir yarış olacak.
Bakalım kaçta limitör varmış, ben onu merak ediyorum.
Engin Özoren'in kanalındaki enteresan içerikler gibi adam geldi bizim kanalın da içeriklerini bir değişik etti ya.
Abi bundan sonra her arabanın geri vites hızını bence ölçmelisiniz.
Abi o zaman bir, iki, üç diye telsizden sayacağım. bir, iki, üç. Benimki şu an yirmi dört ile gidiyor abi. Seninki kaç yapıyor?
otuz yapıyorum ben geri geri.
O zaman benimki limitörde zaten. Devam etmemizin bir anlamı yok. Tebrik ederim <laughs> yarış için.
<laughs> Tamam. Gayet güzel. otuz yapma. Abicim yavaş senin araba ya.
Devam et ya. Devam et bakalım. Bütün yolu geri geri geldik ya. Bakalım dört yüz metre kaç saniye çıkacak?
dört yüz metre altmış nokta yirmi altı.
Saniye oldu ya.
Tam bir dakika sürdü abi geri gelmek.
Abicim ayaklarına sağlık. Başka videolarda görüşmek üzere.
Nice videolarımız olsun inşallah. Güzel dostum benim. Her daim araba da senin, istediğin zaman al gel, istediğin testi yap canım benim.
Çok teşekkür ederim abi. Eksik olma.